üç yumurtamızın üzerine bir çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz ve yaklaşık beş dakika kadar yüksek devirde çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimiz köpük köpük kıvam alıyor, beyazımsı bir kıvam alıyor. Daha sonra sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Sıvı malzemelerimizde yarım çay bardağından bir parmak fazla süt ve yine aynı şekilde yarım çay bardağından bir parmak fazla zeytinyağı ekliyoruz. Sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Zeytinyağı ekleseniz de tadı ağır bir tat olmuyor. Sıvı malzemelerimizi de homojen bir kıvam elde edene kadar çırpıyoruz. Yaklaşık bir dakika kadar. Daha sonra kekimizin katı malzemelerini ayrı bir kapta karıştırıyoruz ve süzgeçten süzüyoruz. Katı malzemeleri ayrı bir kapta karıştırıp süzgeçten süzerseniz kekimizin içinde topak topak kalma ihtimali olmayacak. Kekimiz daha pürüzsüz kıvam alacak. Bir, par bir su bardağı un artı bir yemek kaşığı un artı iki buçuk yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir fiske tuz ekledim ben. Bu şekilde katı malzemelerimi karıştırdıktan sonra süzgeçten süzüyorum. Ve bakın bu topaklar kaldı. Eğer süzmesem bu topaklar kekin içinde topak olarak kalacaktı ve kekimizin kabarmasını önleyecekti. Bu yüzden e, her zaman katı malzemeleri süzgeçten geçirip, elekten geçirip kekin içine katarsanız kekinizin kabarmasını daha çok kabarır, daha pürüzsüz kıvam alır. Bu şekilde kekim bakın pürüzsüz, böyle kaymaksı bir krem, krema gibi oldu. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında ben kekimi pişmeye bıraktım. Daha sonra kekimi ıslat, ıslatmak için e, bir buçuk su bardağı süt koyuyorum tencereye. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar şeker koyuyorum ve yarım yemek kaşığı kadar kakao koyuyorum. Bunu bu şekilde kekimizi ıslatmak için hazırladım. Bir şerbet gibi düşün ama kakaolu süt aslında bu. Ben bu kakaolu sütle kekimi ıslatacağım. Daha sonra muhallebimize geldik. Muhallebimiz içinde yedi su bardağı sütümüz var. Bol sütlü bir bol sütlü bir pasta olacak bu. yedi su bardağı sütün içerisine bir buçuk bardak nişasta ve yaklaşık iki çay bardağı kadar da şekerimi koydum ve iki paket de vanilya koydum. Bakın sütü tencereye koydum. Daha sonra sütümüz daha soğukken altını açıyorum ve bu katı malzemeleri yavaş yavaş ekleyerek hızlı bir şekilde çırpıyorum. Bu şekilde kremam yani muhallebim hiçbir şekilde topak topak kalmayacak. Muhallebim pişti. Göz göz olduktan sonra bir çay kaşığının ucuyla zeyt, e, tereyağı ekliyorum. Tereyağı eklememin nedeni de muhallebimin daha kaymaksı kıvam alması, daha akışkan bir kıvam alması. Kekim yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişti fırından. Pişip pişmediğini anlamamız için kekin ortasına bıçak batırıyorsunuz ve bıçağın ucunda herhangi bir ıslaklık yoksa kekimiz pişmiş demektir. Kekimiz ılınıyor. Yani yaklaşık on dakika kadar bekliyorsunuz. Kek ılındıktan sonra bıçak darbeleriyle kekimizi açıyoruz. Daha sonra önceden hazırladığımız bu çikolatalı sütümüzü sütümüzle ıslatıyoruz kekimizi. Muhallebimiz de iyice soğuduktan sonra kekimizin üzerine soğuk olan muhallebiyi ekliyoruz. Kekimiz de soğudu, muhallebimiz de soğudu. Eğer kekimiz sıcakken muhallebiyi koyarsanız kekin yüzeyi tamamen kalkar.
Kekimizi bu şekilde muhallebisinin üstüne yaydık. En son ganaj olarak da bir paket krema var ve seksen gramlık iki paket çikolata var. Bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Kremamızı böyle bir küçük bir tencereye alıyoruz. Kısık ateşte açıyoruz. Kremamız hafif ılındıktan sonra, böyle kaynatmıyoruz kremayı kesinlikle. Kremamız ılındıktan sonra altını kapatıyoruz ve çikolatalarımızı bu şekilde küçük küçük bölüp kremamızın içine ekliyoruz. Altı kesinlikle kapalı olacak kremanın. Kremamız da çikolatamız böyle eridi. Homojen bir kıvam aldı. En son olarak da muhallebinin, muhallebinin üstüne bu ganajı, çikolatalı ganajı ekliyoruz. Bu şekilde üstünü de çikolatalı kapladık. Bunun üzerine çikolatalı sos da koyabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şey muhallebinin tamamen soğuk olması, çikolatalı sosunuz da soğumuş olması, ılık olması gerekiyor. Eğer ikisini de sıcak koyarsanız, muhallebimiz daha sıcakken koyarsanız muhallebi de karışacaktır ikisiyle. Bu şekilde e, bu yaklaşık dört beş saat kadar buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Hatta gece yapıp sabah yerseniz sabah çok daha iyi bir kıvam alacak. Çünkü o keki, muhallebisi ve üstündeki ganajı e, tam olarak bütünleşmesi gerekiyor. Birbirini tutması gerekiyor. Bu da buzdolabında bekledikçe oluyor. Streç filmle sardıktan sonra buzdolabında yaklaşık dört beş saat kadar, en az dört beş saat kadar bekletmeniz gerekiyor. Ben böyle bu şekilde kestim. Bakın yumuşacık olmuş. E, muhallebisi çok bol sütlü bir muhallebi. Ama gerçekten de böyle süt tadı geliyor ve çok lezzetli bir pasta.